Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Deli Doktor oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi başlıyoruz. Ben yürüyeyim bari ya. Arkadaşlar gelin hadi arabayla gidelim.
Lan Ensar kapıyı aç. Dışarılardan bir araba sesi geliyor ya.
Ay ne kadar eğlenceli arabaya binmek. Evet ya, çok eğlenceli.
Allah!
Ah, ne oldu?
Traktör vurdu.
Ay hiç bilmiyordum.
Yokmuş araba falan. O ses nereden geldi acaba? Neyse gideyim bari.
Şurada durayım bari. Şuraya yanaşayım.
Niye burada duruyor?
Şurada.
Allah Allah. Ya bu da kim ya? Niye bize bakıyor bu?
Bilmem.
Aa!
Alın size yat.
Ben
Hayır! Hayır!
Gel buraya gel.
Taklit yatın. Yaralı yapın yaralı.
Aa!
Yatın.
Gel. Gel.
Bizi al şimdi hapishaneye at.
Gel bakalım sen şöyle bir.
Aa, bana bir şeyler oluyor.
Gel bakalım sen.
Ay, ayağım bıraksana beni.
Bırakmayacağım.
Aa, nereye götürüyorsun beni ya?
Gel bakalım.
Nereye gidiyorum?
Aa, bıraksana beni ya.
Gir bakalım sen şuraya.
Ya bırak beni, çıkar beni buradan, İmdat. Berra, Ensar yardım edin bana.
<laughs> Diğerlerini de avlayacağım.
Çok yavaş yürüyorum.
Berra, Ensar bana.
Gel bakalım sen de.
Nereye götürüyorsun beni ya?
Görürsün.
Aa, Ensar.
<laughs> Gir bakalım.
Aa,
Neredeyim ya ben? Neredeyim ben?
abi ben neredeyim?
Neredeyim?
Aa,
Kaldım. Neredeyim ben?
Evet, çocuğu da yakalayacağım.
En son neler olduydu ya? Hatırlamıyorum en son neler oldu?
aa, neredeyiz biz ya?
Gel bakalım. Ya nereye gidiyorsun?
Berra, Berra yardım et. Of, aa,
Ha, Berra diyebiliyor.
aa benim kapım açık.
Beni benim yanına götür. Ha ha, götürürüm ha.
Aa, hepimiz hapse atıldık.
Kilitle, kilitle, kilitle.
Yes. Gene uyuştur.
Aa,
Uyuştur uyuştur.
Şöyle uyuşturucu, uyuşturucu.
Aa, gene mi uyuşturdun ya? Uyuşturmasan bari.
He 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 ya he he.
Yağız şimdi uyuşturucu odasına götür. Ya nasıl kurtulacağım ben buradan ya?
aa Berra'yı bir yere götürüyor.
Gel bakalım sen şuraya. Şöyle şu iğneleri vuralım. Berra zombiye dönüş. Zombiye dönüş. Sen gittin. Sıra şu şapkalı da.
Hadi size demedim şuradaki çocuğa.
Esas diyorlar.
Ne yapacaksın bizi?
Ay.